Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iyi ki yapmışım diyeceğiniz kışa konserve bir tarifle geldim arkadaşlar. Bu tarifim için önce patlıcanlarımın baş kısmını keserek ve sonra da alacalı soyarak tarifime başlıyorum. Patlıcanlarımı soyma işleminden sonra ise tuzlu su içerisinde yarım saat kadar bekleteceğim ve acısının çıkmasını bekleyeceğim. Patlıcanlarımın tamamını bu şekilde küp küp doğruyorum arkadaşlar. Bu tarif kesinlikle denenmeli diyorum. Çünkü isterseniz kahvaltıda bu tarifi tüketebilirsiniz. İsterseniz de yine yemeklerinizin yanında yardımcı meze olarak sarımsaklı yoğurtla çok güzel olur diye düşünüyorum. Ben bu şekilde de kullanıyorum iki türlü. Evet, sırada şimdi patlıcanlardan sonra biberlerimi de yine baş kısmını temizledikten sonra küp küp doğrama işlemine ona da başlıyorum. Biberlerimi yıkamıştım ve kurulamıştım. Onun için hemen bir kabımda beklemeye alıyorum onu ve arkasından üçüncü malzemem olan domateslerimi doğramaya başlıyorum. Burada tam 2 kilogram kadar domatesim var. Arzuya göre çoğaltabilir, azaltabilirsiniz. Doğrama işlemleri bittikten sonra hemen büyük bir tenceremin içerisine doğramış olduğum domateslerimi aldım ve üzerine bir baş sarımsağımı hazırlamıştım önceden. Onu da üzerine koydum ve kapağını kapattım. Onu pişmeye bıraktım arkadaşlar. Domateslerimiz yanda pişerken ikinci bir tenceremin içerisine yağını koydum. Bol miktarda yağ aldım ve görmüş olduğunuz gibi patlıcanlarımızı tuzlu suya bırakmıştım. Onu oradan çıkardıktan sonra onun suyunu bir bez yardımıyla aldım. Ve ısınmış olan, kaynamış olan yağımın içerisine önce bir kontrol, arkasından da patlıcanlarımı ekliyorum.
Suyu alınmış olması şartıyla, çünkü eğer suyunu almazsak kesinlikle burada çatır çatır sesler ve her yere dağılmalar olacaktır yağ kısmında. Onun için önce kuruluyoruz. Patlıcanlarımdan sonra hemen yine kesmiş hazırlamış olduğum biberlerimi de aynı şekilde kızartma işlemine devam ediyorum. Bu tarifi yaparken ocağınızın tüm gözlerini kullanacaksınız eminim. Hemen yanda kaynaması gereken üçüncü bir tenceremse kapaklarımı suda kaynatmaya bıraktım. Biberlerim de bitmek üzereyken o da yanda kaynamaya devam ediyor. Evet, bu arada yine dediğim gibi üçüncü bir tencerem olduğu için <laughs> burada 3 tencereyle çalışıyorum. Burada domateslerim 35 dakika kadar zamanda pişti ve ben onu rondoda çektim ve bir 5-10 dakika kadar da kontrollü bir şekilde bu şekilde tekrardan da kaynattım. Ve hazırlanmış olan sosumun üzerine hemen önce patlıcanlarımı sonra da biberlerimi ekliyorum. Şahane. O kadar lezzetli ki ekmek bandırıp yemek istiyorsunuz. Hemen kaya tuzumu ekliyorum. Ve 5 dakika kadar da burada pişirme işlemi yapacağım. Evet. Yani kıvamlanması için bu 5 dakika 10 dakika arası pişirebilirsiniz. Daha da lezzetlenecektir. Evet, sıcak haliyle hemen hiç soğumadan kavanozlarımıza alıyoruz. Evet, benimkisi 5 kavanoz kadar çıktı. Burada bir püf noktası daha, kesinlikle ve kesinlikle kavanozlarınızın kapağını kaynadıktan sonra kurulamayı unutmayınız. Ve kapak kapatma yöntemini artık hepimiz öğrendik diye düşünüyorum. Öğrenmeyen var ise da şimdi hemen burada küçük bir gösterme işlemi yaptım. İki geri tık tık oturma sesi ve sonrasında bir sağ tık olarak sıktığınızda kapağınız sıkı bir şekilde kapanmış olacaktır. Kapaklarımı kapattım ve dış kısmında bir dökülmeler olmuş mu diye onu bir peçete yardımıyla sildim ve sonrasında üzerine her zaman yaptığımız gibi ters bir şekilde sofra beziyle kapattım. Ve 2 günün sonunda ise evet, kapakları bir kontrol ediyorum. Bir Patlama bir şey var mı diye, hiçbir şekilde bir şey yok. Mis gibi tamamen işte burada görmüş olduğunuz gibi benim kilerim de patlıcanlarım da yerini aldı. Evet, kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yeni tariflerimde ve videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun.